AK Parti Teşkilattan Sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Erkan Kandemir, yeni il başkanının belirlenebilmesi için Trabzon Milletvekili Adnan Gündar ve Karadeniz Bölge Koordinatörü Yahya Çelik'i görevlendirdi. Düzce'ye gelen Gündar ve Çelik, parti mensupları ile tek tek görüştü. AK Parti Düzce İl Başkanı Mustafa Keskin milletvekili adaylığı için istifa etmesinin ardından yeni il başkanının kim olacağı ile ilgili olarak sorular sorulmaya başlandı. Bu sorulara cevap olabilmesi adına AK Parti'de dün temayül yoklaması yapıldı. İl Gençlik Kolları ve Kadın Kolları Yönetim Kurullarının yanı sıra mevcut yönetim ile Merkez İlçe Yönetim Kurulu üyeleriyle birlikte ilçe gençlik, ana kademe ve kadın kolları başkanları da temayül yoklamasında oy kullandılar. İl başkanlığı için temayül yoklamasına girecek adaylar da belli olmaya başladı. AK Parti Merkez İlçe Başkanı Hasan Şengüloğlu, Düzce Kent Konseyi Başkanı Ali Dilber, Ersin Gökçe, Recep Albayrak ve Sinan Aydın'ın il başkanlığı için çalışmalar yürüttüğü gelen bilgiler arasında temayül yoklamasında oy kullanacakları telefonla arayan bu isimler ilk üçe girmek için çaba harcadı. İlk üçe giren isimler daha sonra AK Parti Genel Merkezi'ne giderek Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ile görüşecek. Son kararı Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın vereceği yeni il başkanının çarşamba günü belli olması bekleniyor.